Takım mücadele etmek istiyor, oynamak istiyor. Ya taktiksel sorun var ya da başka sorun var.
Tamam Ömer hocam, buradaki sorunları sana söyleyemez.
Biz de anlayabiliyoruz her şeyi.
Ben bak çarşamba günü Konya'dayım. 10 bin lira cebimden para harcadım. Bugün buradayım bak. Çarşamba günü Konya'dayım. Sabah 8'de işe gittim. 5'te İstanbul'a geldim. Sabah 8'de işe gittim. Hiç umurumda değil. 15 yaşından beri bu tribünü kovalıyorum ben. 40 yaşındayım. Hiç umurumda değil. Ben senin krallığını da gördüm. Senin gibi olduğunu oynasınlar. Yeter ki ol.
Bitirsin hocamız.
Keşke her şey senin anlattığın gibi kolay olsa öyle ama olmuyor. Yani biraz daha önce de söyledim, biraz zaman lazım arkadaşlar. Biraz sabır lazım.
Hocam, Sergen hocam.
Anladım. İnşallah, inşallah Fenerbahçe maçında sizin istediğiniz olur.
İnşallah. İnşallah.
Hocam. Potansiyeli var bu takımın. Toparlansınlar hocam. Sen bizim her şeyimizsin. Beşiktaş, sen bizim her şeyimizsin. Beşiktaş, sen bizim her şeyimizsin.
Ömer.
Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar. Taraftar bu camianın gerçek sahibidir. Bunu sakın unutmayın. Taraftar bu camianın gerçek sahibidir. Bunu sakın unutmayın.
Teşekkür ederim.
Yani her zaman ne diye bağırıyorsunuz? İyi günde, kötü günde. Bunun benle beraber siz iyi günü de gördünüz, kötü günü de gördünüz yani.
Hocam en kötü günde biz yanındaydık.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Tamam, tamam bitti. Tamam.
Yani bir şey daha söyleyeyim.
Son bir dakika.
Camianın gerçek sahibidir. Bunu sakın unutmayın.
Teşekkür ederiz.
Yani her zaman ne diye bağırıyorsunuz? İyi günde, kötü günde. Bunun benle beraber siz iyi günü de gördünüz, kötü günü de gördünüz yani.
Hocam en kötü günde biz yanındaydık.
Allah razı olsun. Yani bir şey daha söyleyeyim.
Son bir dakika.
Son bir şey söyleyeyim. Benden bir isteğiniz varsa da
Çabayı görelim.
Hocam hocam sert ol.
Çabayı göremiyoruz.
Hocam. Hocam. Gerekiyorsa al kendine getir hocam, kendine getir ne yapsın ya?
Bir şey söyleyeyim mi? Ben de onu istiyorum.
Tamam. Ahmet abi.
Taraftar bu camianın gerçek sahibidir. Bunu sakın unutmayın. Taraftar bu camianın gerçek sahibidir. Bunu sakın unutmayın.
Teşekkür ederim.
Yani her zaman ne diye bağırıyorsunuz? İyi günde, kötü günde. Bunun benle beraber siz iyi günü de gördünüz, kötü günü de gördünüz yani.
Hocam en kötü günde biz yanındayız.
Allah razı olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.